Bu heykeller büyük çoğunluğun güzellik algısına hitap ettikleri için değil, farklı oldukları için konuşuluyor. Acaba yıllar sonra yirmi birinci yüzyılın estetik anlayışı olarak bunlar mı örnek gösterilecek? Bir heykeli yorumlayabilmek için öncelikle temel bilgiye ve donanıma sahip olmak gerektiği aşikardı.
İstanbul'da yapılan heykellerin yüzde sekseni heykel değildir. Akademik bir çalışma değildir. Bir kral vardır, bir de ressam var. Dünyada hep böyle. Da Vinci vardır, kral vardır. İşte Rembrandt vardır, karşısında bir kral vardır. Yani iyi bir ressamın karşısında iyi bir kral vardır. Eğitimli bir kral var. Kral yoksa ressam da yoktur. Belediye diyor ki bizim buraya bir havuz yapalım. Havuz benim işim mi değil ama havuz yapıyoruz. Hmm. İşte diyor ki buna bir kapı yap. Benim işim mi değil, akademik bir iş mi değil. Diyor ki buraya ışıklandırma yap. Benim işim mi değil. Bunları yapıyoruz oraya. Neden yapıyoruz? Para kazanmamız lazım, hayatta kalmamız lazım, öğrenciler yetiştirmem lazım, tablolar yapabilmem lazım. Akademik bir başkan olsa der ki bu rezaleti ben görmek istemiyorum der. Akademik insanlar seçersek başımıza, onlar akademik taleplerde bulunursa biz de akademik işler yapabiliriz.
Peki oradan su akması fikri sizin kafanıza yattı mı? Ucundan su akması.
Başka yerine akıtamazsın onu. En üstünden akması lazım. Bu evrensel bir şeydir. Tabii ki e, bu saçma. Şöyle söyleyeyim ben size. Bunların hiçbirinin çoğunu sanatçılar yapmadı zaten. Yani o Mısır heykelini günde belki oradan geçen bir milyon insan geçiyorsa sekiz yüz bini bu nedir ya diyor. Ben ne diyorum? Değil, ben de beğenmedim. Yaptığımda beğenmedim. Resim günah, sanat günah, estetik günah, zarafet günah, kadın günah, açılmak günah, sevmek, sevilmek günah. Bak ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Böyle bir yerde ben Mısır heykeli yapmışım. Daha ne istiyorsun? Bir şey yap yani, çılgınca bir şey.
Çılgınca bir şey.
Evet, mesela burada. Şimdi burada mesela şurada bir güzellik yakaladın ya.
Hmm.
İstesek de yakalayamazdık.
Yeşilden
Kaydıraktan bir şey yakaladın, bir şey yaptın bak mesela.
toplayayım şöyle şuradan.
Tabii, tabii o öyle öyle yapıyorsan, hızlı yapıyorsan benim, yavaş yapıyorsan böyle çevirile o.
Ha? Ama böyle silmek olmaz.
Mesela en son bunu bir Akyapı Genel Merkezi'nin girişine yaptım bunu.
Ya
Ya sen bunu becermen lazım bak. Bak şöyle tutun ya bak, bak şöyle tutun ya bak şöyle koy yere oraya.
ben hiç beceremem. Mısır heykelinin önünde patlamış mısır satan dayı bana ezberlerin ötesinde bir dünya olduğunu bir kez daha hatırlattı. Heykeli anlamak konusunda yol kat etmiştim. Ancak Mısır heykelinden daha fazlasını beklemek ona haksızlık olurdu.